Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında çift kayıtların, tekrar eden kayıtların bulunmasıyla ilgili ve kaldırılmasıyla ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, ticari hayatta bazı değerler, ne diyelim, e, yapılar vardır. Örnek olarak fatura numarasının, bir evrak numarasının, işte T C numarasından bildiğiniz gibi e, bir listede tabii uygun bir tablo yapısına göre tekrar etmemesi gerekir. Örneğin bir personel listesinde herkesin bir T C numarası vardır. İki kere aynı kişiye bir T C numarasının girilmesi sorun olacaktır. Aynı şekilde fatura numarası bazında tuttuğumuz bir listede o fatura numarasından iki tane olması, evrak numarası, ürün kodu gibi, yani tek olması gereken yerde çift girilmesi bunun mutlaka sorun yaratacaktır bizim kullanımımızda. Bunların bulunması ve kaldırılmasıyla ilgili çalışmaları şimdi beraber yapacağız. Öncelikle burada bir ürün tablosu var. Her üründen bir tane tanımı, fiyatı var. Yani bir ana tablo. Hareket tablolarında da evrak numarası ve fatura numarası gibi şeyleri düşünmek lazım. Burada A sütununda e, tekrarların olması sorun yaratabilir veya bir kayıttan tamamının aynı olması da e, sorun yaratacaktır. Şimdi isterseniz bir önce tamamı için bakalım. Tüm tabloyu seçiyorum. Biliyorsunuz koşullu biçimlendirmede, conditional formatta arkadaşlar yinelenen değerlerin, çiftlerin bulunması diye bir şey var. Tabi bu her gördüğü çifti e, buldu. Yani bu sütunda da orada da gibi. Yani tabii ki aynı markadan yüzlerce olduğu için bir şey ifade etmeyebilir. Onun için bir sütun bazında bunu yapmak daha doğru olabilir. Tabii ki dediğim gibi şeye göre. Bakın bu sütunda yinelenenleri bulduk. Tabii kaç kere yineleniyor onu söylemiyor. Onu öğrenmek istiyorsanız bir eğer say çekebilirsiniz arkadaşlar burada. Countif eğer say, aralık kendisi, sayacağımız şey de ve aralık o sütun kendisi ee, arkadaşlar. Ee, burada bakın bu koşullu biçimlendirme yandan geliyor. Temizleyelim. Ee, burada kaçar kere tekrar ettiğini, örneğin bir tanesinden üç kere tekrar ettirelim ve onun da üç olduğunu e, görelim. Peki e, bunu siliyorum. Peki bunları nasıl kaldıracağız? Bütün mesele orada. Arkadaşlar bunları kaldırırken diyelim ki on beş, şöyle filtreleyelim. Kontrol Shift ile on beşe bir bakalım.
on beşi e, buldum. Filtre yazacaktım. Şimdi on beş taneden ama bakın farklı farklı şeyler. Dolayısıyla e, burada gidip on beşleri silmek için bir işlem yapmak hatalı olacaktır. Yani burada muhtemelen bu yanlış girildiği için olmuş. Yani buna gidip veriden, datadan çiftleri kaldır derseniz, yinelenenleri kaldır derseniz ve e, tabii o geçerli seçim yapmak isteyecek. E, tüm sütunlara bakacak. Bu doğru bir şey arkadaşlar. E, ama onu yapmayıp da e, bu şekilde devam yinelenenleri kaldır derseniz o zaman ne olur? Bu sütunu e, böyle yarım bırakır. Deneyelim isterseniz. Evet, undo yaparız sanıyorum. Bakın bunlar kayıt oldu, veriler kaydı. Özellikle hareket verilerinde ve burada şu anda problem yarattık. Çünkü bunlar artık birbirini tutmuyor. Yani bu yaptığımız işlem hatalı bir işlem. O zaman çiftleri bulmak ve kaldırma işlemi yapılacaksa, eğer bunlardan tamamı aynı olan varsa on yedi, on yedi, sanki on yedi tamamı var gibi, gördüğünüz gibi şöyle on yediyi seçiyorum. Bu on yedi birbirinin aynısı gibi. Ee, tekrardan gidiyorum. Tümünü seç var işaretli. Bir tane yinelenen buldu. Sanıyorum on yedi olandı. Demek ki on beşlerin nedenini araştıracağız. Aksi takdirde verimizi bozarız. Yani sonuç olarak eğer elimizde tek bir liste varsa, diyelim ki şuraya aldığımı düşünelim. Ondan sonra bunun üzerinden kolaylıkla çiftleri kaldır e, işlemi yapabiliriz. Bu e, gayet rahat bir şey. Bir sütun var çünkü. Ama çok sayıda sütun varsa çiftlerin kaldırılmasına ilişkin dikkat etmek gerekir. Çünkü diğer kayıtlar farklı arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bu durumda ne yapabiliriz? Ya bu e, gerçekten e, bunun kodu bir başka tablodan, başka e, diyelim arkadaşlarımız da bu konuyu izleyerek neyse bunun gerçek karşılığı bu on beş değil de atıyorum on altı olacaktı, yirmi olacaktı gibi e, düzelterek bunun giderilmesi gerekir. Yani biz burada bulmuş olduk. Eğer bu kodlar farklı ise ondan sonra bunların e, arkadaşlar e, bu şekilde gidermek lazım. Veya şimdilik on beş bir, on beş, iki diye yapalım. Şu anda hiçbir tekrar yok. Ondan sonra bunların da gerçek karşılığını bulmaya çalışalım. Bu şekilde. Demek ki e, çiftlerin bulunmasına ilişkin, tekrarların bulunmasına ilişkin arkadaşlar e, bir problem yok e, bula, bulmakta ama kaldırırken dikkat. Yani gelişi güzel seçtim, kaldırdım dersek e, biraz önce yaptığımız gibi e, verilerin kaymasına, bu satırların farklı ürünleri gösteriyor olmasına neden olur. O da problem olur. Aynı şekilde hareket dosyalarında da fiş numarası, evrak numarası, fatura numarası gibi e, verilerin olduğu yerde bulduktan sonra başka bilgili de tarih olur, şu olur, onların kime ait olduklarını bulmak, ona göre de bilinçli bir şekilde kaldırmak gerekir. Dediğim gibi eğer tek bir sütundaysa da problem yok, kaldırılabilir. Evet arkadaşlar, bir miktar ticari detayla birlikte çiftlerin bulunması ve kaldırılması yönelik bir çalışma yaptık. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.